Merhabalar. Şimdi sizlere dünya üzerindeki en çok sevdiğim sırt çantası markası olan Osprey'in 40 litrelik Farpoint modelini tanıtacağım. Biraz could you come over a little bit please? Bu çantayı çok uzun süredir istiyordum. Mükemmel ötesi bir çanta. Neden mükemmel ötesi bir çanta olduğunu böyle yavaş yavaş değineceğim. Çok da uzun sürmeden hızlı bir şekilde böyle yavaş hızlı karışık bir şekilde birazcık anlatacağım sizlere. Şimdi ilk beğendiğim şey bu. Normalde burası hani içe taktığımız kısım. Onu böyle böyle kapatmışlar. Bu çanta bir anda böyle valiz konumuna dönebiliyor. Hatta şöyle elde valiz gibi böyle taşıyabiliyorsunuz. Bu açıdan harika bir çanta. Zaten kumaşı kalitesi tartışılmayacak bir konu. Osprey Amerikan malıdır %100 ve gerçekten sırt çantası dünyasında en kaliteli ve benim yıllardır almak istediğim çantadan bir tanesidir. Şöyle açtığınız zaman bakın normalde bu omzunuza taktığınız yerlere geliyor. Şurayı şöyle çeviriyorsunuz. Burada kimliğinizi, işte adınızı, soyadınızı, telefonunuzu yazan bir şey koyabilirsiniz. Burayı böyle katlıyoruz. Bu aşağıya girdikten sonra burası. Şu tarz konumda artık sırt çantanız kullanıma hazır. Bel desteği harika. Bir buradan bel desteği var. Bir de buradan var. Şuradan var şöyle. Ve bunlar böyle yukarı aşağı oynayabiliyor. Şimdi çantanın dış kısmına geldiğimiz zaman şuraya böyle gerek günlük hayatta kullanırken veya hiking yaparken su olsun, ne bileyim işte matınız olsun, aklınıza gelen küçük eşyanız olsun, bunların hepsini sığdırabiliyorsunuz. Bazen çanta şiştiği zaman da buradan çantayı sıkıştırabiliyorsunuz. Aslında ben şunları çok sevmiyorum ama bu çanta full dolu olduğu zaman, bir de full dolu videosunu çekeceğim. Full dolu olduğu zaman bunlar şey katıyor. Böyle dağınık çantayı toparlıyor, küçültüyor yani ebat olarak. Bir de bu çantayı kabine özel yapmışlar yani. Sadece sırt çantası ve arkanızda bu sırt çantası, önünüzde normal laptop çantası vesaire diyorsunuz. Kabin valizi için uygun bir çanta. Bakın içini açtığım zaman da harika bir renk beni karşılıyor. Yine burada normalde kıyafetleri katlayıp sabit tutabilip ve yer kazanabileceğiniz size bir platform yapmışlar. Şöyle de bir şey var. Bunu başka amaçlar için kullanıyorsunuz. Bir şeyler taşımak için dışını çıkartabiliyorsunuz. Yani şöyle baktığınız zaman gerçekten harika bir derinlik var bak. Ve kumaşın kalitesi çok güzel. Yine buradaki küçük kullanım yerleri de olsun. Buraya şeylerinizi, yürüyüş batonlarınızı sokabiliyorsunuz. Eğer daha da yürüyüş yapıyorsunuz. Hemen şurada bir bölme daha bizi karşılıyor. Bakın şöyle bir tane. Yani bu inanın bana dünyaları alıyor. Böyle göründüğüne bakmayın. Biliyorum yani. Ve bir diş kompartmanı da burada da genelde böyle. Hemen burada bir laptop yerimiz var harika bir şekilde. Burada genel olarak normal kullanıp kişisel eşyalarınızı veya elektroniğinizi veya işte bazen pasaport bilmem ne vesaire özel eşyanızı tanıyorsunuz ama genelde bunlar diğer çantalarda dar oluyor. Bakın burada burası bile oldukça deep, geniş yani. Tamam mı? Buraya baktığın zaman.
Yine böyle bu da aşağıya kadar gidiyor. Şöyle iki tane kompartmanımız var. Dışında da bu. Bir de burada küçük bir yerimiz var. Buna da böyle küçük çabuk ulaşabileceğiniz cüzdandı, karttı, bilmem neydi gibi şeyleri koyabiliyorsunuz. Her şeyi düşünmüşler. Her şeyi kapattıktan sonra çantanız kullanıma hazır hale geliyor. Şurada yanda da başka detayları var ama detaylı anlatmayacağım dedim. Şöyle üstünkörü anlattım. Bir de dolu halinde bir tane çekeceğim. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Görüşürüz.